Hocam sen ne yedin? Ne yedin? Brokoli çorbası yedi. Hem de yirmi beş kaşık dolu dolu yedi annesi. Alkış, bir de yıkandık. Saçlarını dışarı çıkart Duru. Duru. Ne yedin kızım? Brokoli çorbası değil mi? Alkış yap, alkış yap. Bir de yıkandık değil mi aşkım? Öpücük ver Canan'a. Öpücük ver. Duru anneye öpücük verir misin? Duru. Kız öpücük versene annene. Kız annene. Kız. Hı, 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 hı. Annesi al burnunu kopardım. Burnun burnu bitti.
Koparmadım.
Orada kopardım. Duruyor mu burnun?
Duruyor.
Bakayım. Bakayım. Bip bip.
Hmm. Bip bip.
Uçak, tak, uçak, taksi, vapur, tren, otobüs. Hani bip bip?
Gitti.
Bip bip. C.